Canım oğlum, Metin'im, Metin'im. Allah uzun ömürler versin Metin'im. Allah yüzünden gülücükler eksik etmesin. Doğum günün kutlu olsun oğlum. Nice güzel yılların, senelerin olsun. Allah uzun ömürler versin. Her şeyi, her isteğin gönlüne göre olsun inşallah. İyi ki doğmuşsun, iyi ki vermiş Rabbim seni kuzum. Seni doğduğun güne, seni veren Allah'a milyonlarca şükürler olsun. Hakkım helal olsun. Sen de hakkını bana helal et oğlum. Allah uzun ömürler versin. Canı gönülden dua ederek, kalbim içinden böyle coşarak söylüyorum. Allah ebediyen razı olsun.
Canım çocuklarım, canım oğlum. Nice nice doğum günlerine, nice nice mutlu yıllara. Sizleri seviyorum. Sizleri hiç unutmuyorum ki. Hiç aklımdan çıkmıyorsunuz.
Abi doğum günün kutlu olsun. Nice güzel yılların olsun. Sevdiklerinle ve seveceğin insanlarla geçireceğin bir ömrün olsun. Hayırlı yıllar diliyorum. Nice yılların olsun. Hayırlı ömürler versin Rabbim. Ellerinden öpüyorum.
Canım, nice yaşlara. Baba sözünün hakkını veren bizim ailemizin babası. İyi ki varsın sen ya. Çok güzel şeylerin sebebisin. Nice senelere hep birlikte olmak dileğiyle. Tüm kalbimle. Kocaman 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 öpüyorum seni.
Benim canım abim, yoldaşım, arkadaşım, sırdaşım, dostum, her şeyim, babam, atam. Nice güzel senelerin olsun. Ömrün hep sevdiklerinle, sağlıklı, huzurlu, mutlu, varlıklı, kimseye muhtaç olmadan ömür boyu yaşamayı nasip etsin Rabbim sana. İyi ki varsın, iyi ki benim abimsin, babamsın. Senin ellerinden öpüyorum. Nice güzel senelerin olsun. Sevdiklerinle hep mutlu kalman dileğiyle. Seni çok seviyoruz.
Metin Doğan, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Ailenin en gurur verdiği insanlardan birisisin. Senin her zaman başımız üstünde yerin var ve sen çok değerlisin bizim için. Nice mutlu yıllara.
Aziz dostum, 18 oldu mu?
Nice mutlu yıllar Metin'im. Dikkat et kendine. Sağlıkla, sıhhatle inşallah. En kısa zamanda yanınızdayım. Görüşmek üzere.
Günün kutlu olsun oğlum. Hayırlı günler olsun, hayırlı yıllar olsun.
Doğum günün kutlu olsun canım. Hayırlı yıllar olsun inşallah.
Orada olmadığımız için üzüntü içindeyiz.
Canım iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Senin gibi bir damadım olmasından gurur duyuyorum. Rabbim seni bütün kötülüklerden korusun.
Metin nice mutlu yıllar. Çoluğunla çocuğunla kardeşim. Seni seviyorum.
Metin, hayırlı yılların olsun gülüm. Eşinle, evlatlarınla inşallah. Çok öpüyorum. İyi günler.
Kendine iyi bak.
Bu parçanın bizim için ayrı bir önemi var. Fotoğraflar aylardan Kasım, kaldı bir yarım, benim bir anım. Doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu, huzurlu doğum günlerine devrem. Allah'a emanet ol.
Metin kardeşim, aziz dostum, doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı ve mutlu günlerin olsun. Yaşlanıyoruz ama çirkin de yaşlanmadık. Beraberce yaşlandık. Halen karizmatik adamlarız.
Metin Bey, iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Sizi tanıdığımıza çok memnun olduk.
Her şey gönlünüzce olsun. Nice mutlu yaşlar diliyorum sevdiklerinizle birlikte.
Metin abi nice mutlu yıllara, ailenle ve çocuklarınla bir ömür mutluluklar dilerim. İyi ki seni tanıdık ve iyi ki hayatımızdasın. Hep bir abim olsun istemiştim. Bana abi olduğun için teşekkür ederim.
Kardeşim, bir yaş daha ihtiyarlamışsın. Doğum günün kutlu olsun. Ailen ve sevdiklerinle nice mutlu yıllar inşallah.
Abilerin abisi doğmuş. İyi ki de doğmuş. Abi doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle sağlıklı nice yaşların olsun inşallah. Boşuna demiyorum. Metin diye yazılır, adam diye okunur. Doğum günün kutlu olsun abi.
Metin abi iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Nice mutlu yıllara inşallah.
Metin abi iyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Nice yaşlara doğum günün kutlu olsun. Mega fotoğrafçılık olarak doğum gününü kutluyoruz.
Doğum günün kutlu olsun Metin abi.
Doğum günün kutlu olsun Metin abi. Kalbin gibi geçireceğin güzel yılların olsun ailenle.
Canım doğum günün kutlu olsun. Allah uzun ömürler nasip etsin inşallah. Sizi seviyorum.
Dayım, sen benim için kuru fasulyenin yanındaki soğan, Maraş çöreğinin yanındaki çaysın. <laughs> Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın ve umarım hep var olursun. 30 yaşına girdiğin şu dakikalarda sana şu dizeleri armağan etmek istiyorum. Ölüme gidelim dedin, mazot mu yok dedik.
Nice mutlu yıllara Metin.
Metin amca iyi ki doğdun, iyi ki varsın, nice mutlu yıllara.
Babacığım, seni çok seviyorum. Büyüyünce çocuğumun adını Metin koyacağım. Doğum günün kutlu olsun.
Baba. Ne alsın baba? Mama. Öpücük at babaya. Göz at bir de. Metin, hayat arkadaşım. Çocuklarımın kıymetli babası. İyi ki doğdun, iyi ki hayatımdasın. Biz ve dostların senin için güzel bir şeyler hazırlamak istedik. Yeni yaşın sana sağlık, huzur ve mutluluk getirsin. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Mutluluğa doğru uç güzel kızım, dallarıma defne ol güzel kızım. Allah'a emanet git güle güle, gül dalıma kon da gül güzel kızım.
Gez oğlum, vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim, düşmanın kim sez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum, yaz oğlum.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun Metin. Yeni yaşın mutlu olsun Metin. Bir dilek tut gerçek olsun Metin. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Metin. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle. Canım ömrün uzun olsun. Doğum günün kutlu olsun Metin. Yeni yaşın mutlu olsun Metin. Bir dilek tut gerçek olsun Metin. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Metin.